Ben Lens'teki maçlarını seyrediyorum. Ben inan olsun şunu söylemiştim. Hatta Galatasaray'a ilk transferde ismi duyulduğunda ya gelirse bizim sağ kanatımızı kesinlikle uçurur diye düşündüğüm bir oyuncuydu. Ama ne hikmetse bizim sağ kanadımıza gelen oyuncular abi bir şekilde tökezliyor. Bunda nasıl bir sıkıntı var? Nasıl bir olay var? Evet, aslında biz onu olurken üçlü sistemde kanat beki olarak aldık. O şekilde düşündük. Tıpkı Angelino gibi. Ya biz transfer yapmasını bilmiyoruz ya da alacağımız oyuncuların gerçek mevkilerinin neresi olduğunu tam araştırmadan evet boşta alabiliriz müsait deyip gidip sarılıyoruz. Çünkü abi bu kadar denk gelmez. Bak boy haricinde Dubois bu şekilde. Jelert bu şekilde. Frankowski bu şekilde. Abi hep mi denk geliyor? Bilmiyorum ama artık lütfen Galatasaray yönetimi transfer yaparken, Okan Hoca size bir liste verirken bir bakın. Yani o listede birinci sıradaki oyuncu hangi oyunda, hangi sistemde, nerede oynayabiliyor? İkinci sıradaki aynı şekilde, üçüncü sıradaki, yani gidip de oradan en ucuzunu çekip alıp gelmeyin.